Evet Lina Hanım. Oyuncaklarınla oyun mu oynuyorsun? Kaktüsün üzerine koymaya çalışıyor şapşik. Ama koyamıyor. O yenilmez ama. De. De. Hı. Ah kızım. Kargo geldi bugün ha? Evet. İçine koy bakalım. Aferin kızım. Sonra dışarı çıkarsın. Dağılsın ortalığı. <laughs> Kızım çaydanlıkla onun alakası yok ama neyse. Acaba hayal gücünde neler düşünüyor? Bu çaydanlık ne diyor acaba bu oyuncak? Ne işe yarıyor acaba acaba? <laughs> Bizim evde çaydanlık olmayınca gerçek çaydanlığın nasıl bir şey olduğunu bilmiyor. <laughs> Hı hı. Evet. Bu meyve yediğin tabağı da götürelim, tamam mı? Çaydanlığa gidiyor yine. Alacak çaydanlığını. Aldı. Çaydanlık. Aa, buraya geldi. Hadi sen de gel. Ver tabağı. Ver. Çaydanlığı attı bana. Buraya düştü sonra.
Anne gidiyor. Gel. Aferin sana. Daha on üç aylıksın ama inmeyi kalkmayı güzel öğrendin. Koltuklardan. Ben gidiyorum değil mi çığlık atıyorsun sen? Koş koş koş. Nereye gidiyorsun öyle? Hmm. Anne bulaşıklar halletsin, tamam mı? Hmm. Sen ne kadar güzel koşuyorsun. Bu hafta koşmayı çok güzel yapmaya başladı. Daha önce hızlı yürümeye çalışıyordu ama koşamıyordu tam. <laughs> Böyle dört beş adım atıyor, sonra yavaşlıyor. Koşarken. Ayağımı mı suluyorsun? Bu tabağı götüreceğim ama ben. Şey bir şey mi? Tuvalet açık mıydı ya? Tabii ki de babası açık bırakmış tuvaleti. Kızım gel. Gidiyoruz. Gel. Tuvalet. Tuvalet yasak sana. Tuvalet yasak sana biliyorsun. Ay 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 ay. Kollarını kavurmuştum, salayım senin kollarını. Yemek için. Yemek yedi. Bugün, bugün ne yedin bu akşam? Tavuklu yoğurt, şey, e, pilavlı yoğurt yedi. Tavuğu pek yiyesi gelmedi. <laughs> Uzun süredir tavuk yiyince. Soğudu artık tavuktan sanki. Evet. Kollarını da uzattık. Sen çok seviyorsun değil mi bunu? Evet. Bak bu. Şimdi buna basacağım. Güzel öğrendi bu oyuncağını.
Nereye gidiyorsun? Seyircilerinden kaçıyor. Aa. <laughs> Seyircilerini mi yiyeceksin kız? <laughs> Gel gel. Gel gel. Beni sulamaya geliyor kızım. Kızım biz çiçek değiliz. Suyu verince açmıyoruz. Ha ha ha. Bayatespri nokta com. Hi. Büyüyünce telefonu alıp tek başına çekebilirsin videoları. Oh, oh. Bir şey yok, bir şey yok. Kalk bakalım. <laughs> Video çekerken aksaklıklar oldu. Telefon almaya kalkarken düştü. Dengesini kaybetti. <laughs> Ama çok çok nadir düşüyor artık Lina. Yani dengesi bayağı sağlam. Hatta onun merdiveni var. Tırmandırayım mı sana merdiveni? Katlanabilir merdiveni. Gel, burada tırmandıracağım sana. Bekle. Evet, çık bakalım. Tek başına tırmanıyor yani gördüğünüz gibi. Bayağı da büyük. Bu sandalye bayağı yüksekte yani şu an. Hani benim boyum buralarda falan. Lina burada şu an. Aşağı iniyor, kalkıyor. Tek başına inip kalkıyor, her şeyi yapıyor. Çocuğa işte izin vermek gerekiyor. Tabii kontrollü bir şekilde. <laughs> İlk başlarda hep böyle düşecek gibi tutuyordum. Hani bu şekilde yani. Tutma derken tutmuyorum aslında. Ama sadece bir kere düştü. Ee, çünkü ilk zamanları yani bu merdiveni ilk kullandığı zamanlar merdivenin en üstüne çıktı böyle buraya. Sonra iki elini birden bıraktı. İleri geri hareketler yaptı. Dengesini <laughs> kaybetti. Ben de o sırada tuttum. Ama ondan sonra fark etti ki ellerimi bırakmayacağım hani öyle hareketler yaparken. Bunu anladı.
Yoksa düşer. Çocuklar her hata yaptığında çok daha iyi öğreniyor. Yani Lina o şekilde. Kızım sen baban gibi parkurcu mu olacaksın büyüyünce? Hı? Akşam da oldu düşer diye korkuyorum aslında ama. Bayağı iyi. Duvara mı dövüyorsun sen? Duvar sana ne yaptı? Artık iki elini birden bırakmıyor hiç yani. En yükseğe tırmandığında düşeceğini hissediyor çünkü. Ona göre de sıkı tutunuyor. Bir de eşyaları hep böyle sıkarak tartıyor. Ee, ne kadar dayanıklı olup olmadığını. <laughs> Değil mi kızım? Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz Lina. Uy.